Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Genel izleyici.
Zamanla birlikte ciltte oluşan sarkmalar ve kırışıklıklar birçok kişi için estetik bir kaygı haline gelebiliyor. Bu noktada yüz germe uygulaması başvurulan tedavi yöntemlerinden biri olarak öne çıkıyor. Peki yüz germe uygulaması tam olarak nedir?
Yüz germe ameliyatı aslında sarkan, yılların verdiği sarkmayı biz eski haline getirme ameliyatıdır. Yaş aralığı olarak genelde genç yaşlarda çok tercih edilmez bu ameliyat. Genç yaşlarda daha çok ameliyatsız uygulamalar tercih ediliyor. Ama kırk yaşından sonra ihtiyacı olan her hastada gayet güzel bir ameliyattır. Cerrahi yüz germede tabii kesilerimiz var. Kesiyle ameliyathanede yapılan bir ameliyattır bu. Ama ameliyatsız yüz germe, bunlar da daha çok cihazlarla, dolgularla, işte gerekli işte mezoterapiler olsun, bazı uygulamalar olsun, bunlarla ameliyatsız olarak klinik şartlarında yapılan uygulamalardır. Şimdi yüz germe ameliyatında aslında kalıcılık ömür boyu devam etmiyor maalesef. Yoksa herkes kırkında gelip ameliyat olup ömür boyu böyle devam eder. Böyle bir uygulama yok. Burada amacımız genelde beş yılla on yıl arası süre veriyoruz. Çünkü zamanın bize nasıl etki edeceğini bilmiyoruz. Ama maksimum gidebilecek süre on yıldır diye söyleyebiliriz. Maalesef herkes sihirli çubuk istiyor. Dokunsun ve her şey eski haline gelsin diye. Bu bir süreç. Dolayısıyla bu sürece herkesin hazır olması lazım. İki hafta civarında aslında sosyal hayata yavaş yavaş karışmaya başlayabilirler. Ama nihai sonuç dediğimiz sonuç üç ay civarında e, oturuyor ve bazen altı aya kadar iyileşme devam ediyor. Ama asıl etki kişilerin sosyal hayatından bırakan kısım iki ve üç hafta diye söyleyebiliriz.
Yüz germe ameliyatında istenilen sonuca göre farklı yöntemler kullanılabiliyor.
Evet, burada aslında yüz germe ameliyatı sadece doğal ifade etkilemez, daha genç bir görüntü ister. Ama yaş olarak baktığımız zaman yüzdeki ifadenin değişimiyle ilgili genelde yaşı ileri olan kişiler ifadesinin çok değişmesini istemiyor, daha genç bir ifade istiyorlar. Dolayısıyla bunlarda ekstra uygulama istemiyoruz. Ama bazen bu yüz germe olarak da geçebilir ama daha çok temporal lift dediğimiz işte saç içinden yaptığımız ameliyatlar var. Bunlar daha genç yaşta kişilere yapılabiliyor. Bunları da daha çok yüzde çok değişim isteyen, daha agresif bir görüntü isteyen, kaşları çok kalksın isteyen, gözünün şekli değişsin isteyen kişilerde bu ameliyatlar yapılabilir. Yani burada ikiye ayırıyoruz. Yaşı ileri olan hastalar daha çok gençleşmek istediği için bunlara doğal bir yüz germe ameliyatı yapılıyor. Ama yaşı genç olan hastalar değişim istediği için bunlara kedi göz dediğimiz cat eyes ameliyatı yapılıyor.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.